Ekranda bir tepkime görüyorsunuz. Buradaki kabın içinde mor ve mavi moleküller bulunuyor. Bu kabı oda sıcaklığında masamın üzerinde bırakırsam herhangi bir şey olmuyor. Demek istediğim bu moleküller arasında bir tepkime olmaz. Ama kabı ısıtarak enerji verirsem moleküllerin tepkimeye girmelerini sağlayabiliriz. Evet, bu görselde işte bunu görüyoruz. Moleküller arasındaki bağları koparmak için enerji kullanılıyor ve bağlar farklı şekillerde kurulunca da başka moleküller elde ediyoruz. İşte bu bir tepkimedir. Bunlar tepkimeye girenler, bunlar da ürünler. Bu arada burada yeni bağlar kurulurken enerji açığa çıktığını da varsayacağım. Bu videoda tepkimenin açığa çıkardığı enerjinin sisteme verdiğimiz enerjiden büyük mü yoksa küçük mü olduğunu belirlemeye çalışacağız. Elde ettiğimiz sonuca göre de tepkimeleri endotermik ya da egzotermik olarak sınıflandıracağız. Biraz düşünelim. Elimizde bir sistem var. Sistem aslında ilgilendiğimiz şeyden başka bir şey değil. Sistemleri istediğiniz gibi tanımlayabilirsiniz. Örneğin buradaki sistem içinde çözelti olan kap. Evet, kabın içindeki çözelti sisteme dahil. Ancak sistemin içinde bulunduğu ortam sistemin bir parçası değil. Örneğin kabı ısıtmak için kullandığımız ocak sisteme dahil değildi. Sistemin dışındaki şeylerden de bahsedelim. Bunlar çevre ya da ortam olarak isimlendirilir. Mantıklı değil mi? Şimdi bu kabın altındaki ocağı yaktığımızda çevreden sisteme doğru enerji aktarmış oluruz. Enerji korunumu yasasına göre, ki bundan termodinamiğin birinci yasası olarak bahsedildiğini de duymuş olabilirsiniz, enerji yok edilemez ya da yoktan var edilemez. O halde sisteme enerji veriyorsak bu enerjinin bir yerden gelmesi gerekir. Evet, örneğimizde enerji çevreden geliyor. Ancak bunu yapınca yalnızca sisteme enerji vermekle kalmıyoruz. Çünkü yeni bağlar oluştuğunda enerji de açığa çıkacak. Bir tepkime aldığı enerjiden daha az enerji açığa çıkarıyorsa bunu daha dar bir okla gösterelim. İşte bu endotermik bir tepkimedir. Bir miktar enerji açığa çıksa da net olarak sisteme verilen enerji sistemin açığa çıkardığından daha fazlaysa bu endotermik bir tepkimedir. Bunun tam tersi olarak şu sistem olsun. Sisteme yine belirli bir miktar enerji veriyoruz. Ama sistemin açığa çıkardığı enerji bundan çok daha fazlaysa, ki bunu da çok daha büyük bir okla temsil edelim, bu da egzotermik bir tepkimedir. Bunların bu şekilde etrafını çizeyim ki kafamız karışmasın. Bunu potansiyel enerji ve tepkime süresi açısından da ele alalım.
Yatay eksene tepkime süreci yazıyorum. Dikey eksene ise potansiyel enerji. Isıtmaya başlamadan önce sistemin belirli bir potansiyel enerjisi vardır. Burayı işaretleyelim. Sonra altındaki ocağı yakıp sistemi ısıtıp enerji vermeye başlıyoruz. Sisteme enerji verdikçe potansiyel enerji artmaya başlar. Enerji tepkimeye giren maddelerdeki bağları koparmak için kullanılır. Moleküller birbirinden ayrıldıklarında farklı şekillerde yeniden bir araya gelir. Yani farklı bağlar kurarlar. Bu egzotermik bir tepkime ise yeni kurulan bağların potansiyel enerjisi, tepkimeye giren maddelerin bağlarının potansiyel enerjisinden daha düşük olacaktır. Şimdi bakın, bu aşamada sisteme enerji veriyoruz. Evet, böylece sistemin enerjisi artmış oluyor. Artışı hesaplamak için bu oku değerlendirebiliriz. Yeni moleküller oluştuğunda ise enerji açığa çıkar. Bu ok da açığa çıkan enerjiyi verir. Açığa çıkan net enerji için başlangıçtaki potansiyel enerji ile sondaki potansiyel enerji arasındaki farkı hesaplamamız gerekir. İşte bu da tepkimenin açığa çıkardığı net enerjidir. Bu egzotermik bir tepkimedir. Peki endotermik bir tepkime nasıl bir şey diye merak ediyorsanız hemen o konuya da değinelim. Bu durumda da eksenler aynı olacak. Sisteme enerji veriyoruz. Var olan moleküllerin bağları koparılıyor ve yeni moleküller oluştuğundaki potansiyel enerji daha yüksek oluyor. Bu, sisteme verdiğimiz enerjiyi temsil ediyor. Yeni bağlar kurulduğunda ise enerjinin sisteme verdiğimiz enerji kadar olmadığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Sisteme verdiğimiz net enerji bu ikisi arasındaki farktır. Bu egzotermik, bu da endotermik. Anlaştık mı?